Herkese merhabalar. Sihirpunk Guardian bekliyorum. Gün 3. İnşallah o da yakın bir zamanda gelir. Diğerleri gibi. Neyse ki Yağmacı Odin o kadar çok uzun sürmedi. Gene sürdü bir 3 ayı geçti tabi de, hatta 4 ay bile olmuş olabilir. Her neyse, şöyle bir mağazada bir bakalım. Gelmemiş ama istediğim Bucky gelmiş. Bak işte. Bak işte. Ben de o kadar diyordum ki bir şey gelene kadar şu radyanetleri hep harcadım. Çünkü hiç koleksiyonda hiç açmadığım, bitirmediğim şeyler vardı. Neyse hemen. Şimdi şöyle bir şey gelmiş. Pamuk Şeker Frenzy, Köken Bucky ve Radiant Crisis Spectre. Gıcık oluyorum. En yakın arkadaşımda var. Ben şunu bir alayım. Taktık. Bismillahirrahmanirrahim. Kaldı bir tek Guardian ve Judge. Judge'da biraz bekleyeceğim. O yüzden of, mük. Animasyon aç, mük. Dördüncü level aç, mük. Değil mi? Tamam, açtık. Renk açsam mı diye düşünüyorum. Renk açmayacağım. Buna göre de bir uğurluk takalım. Madem. Evet, şöyle güzel bir uğurluk. Ne takalım? Ne takalım? <gasps> Aa, bak çok güzel gitti, değil mi? Buna uygun. Bu da güzel duruyor ama o daha güzel, böyle bir parlak duruyor. Bir dakika, şunda ne varmış? Yok, bu gitmez. Bakayım şöyle. Yani bence en güzeli o. Arkadaş davet attı şimdi tabii oyun oynayacağız. Neyse, bugün de gelmedi Sihirpunk Guardian. Onun yerine daha, onun yerine demeyeyim de istediğim bir başka skin daha geldiği için hemen aldım. Bunu da bir 30-60 gün daha beklemeyelim şimdi almayıp. Bugün de gelmedi. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.